28 Mart 2023 Antakya otogarı çok kötü durumda arkadaşlar. 7.7 6 Şubat'ta çok büyük bir deprem gördü. Evet, kullanılamaz halde. Allah'tan tavanı demirle başka bir sistem de o çökmemiş. Beton olsa o da çökecek. Ama çok büyük hasar var. Görüyorsunuz. Evet. Fazla durmayalım arkadaşlar. Tehlikeli. Böyle kafamıza da sivri şeyler var, görüyorsunuz. Evet, burada da camlar patlamış. Evet arkadaşlar, burada daha çok hasar var. Antakya otobüs terminalinde. Antakya şehirler arası otobüs terminali. Tavana kafamıza her an bir şey düşebilir. Fazla durmanın anlamı yok. Evet, Antakya otobüs terminali pert olmuş. Yeniden yapılacak. Evet. Antakya halkına çok geçmiş olsun diyelim. Ve burayı yavaş yavaş terk edelim arkadaşlar. Çünkü bakın burada kolonlar yarılmış arkadaşlar. O kadar güçlü ki. Şöyle göstereyim ve çıkayım. Kolonlar görüyorsunuz birbirinden ayrılmış. Evet, camlar patlamış. Evet arkadaşlar, çıkalım, tehlikeli çünkü.